Allah'ın senden vazgeçmediğinin dört işareti. Bu işaretleri öğrendiğinizde Allah'ın sevgisini ve merhametini daha derinden hissedeceksiniz. Özellikle son maddede Allah'ın senden vazgeçip geçmediğini anlayacaksın. Başlamadan önce yorumlara amin yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım. Bir dua etme isteği. İçinizde dua etme isteği varsa Allah sizinle iletişim kurmak istiyor demektir. Kur'an'da bana dua edin size icabet edeyim buyurulmuştur. İki, imtihanlarla karşılaşmak. Hayatınızdaki zorluklar ve sıkıntılar Allah'ın sizi sevdiğinin bir işaretidir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Allah bir kulu sevdiğinde onu imtihan eder. Üç, ibadetlere devam etmek. Namaz, oruç gibi ibadetlere olan bağlılığınız, Allah'ın sizi yönlendirdiğinin göstergesidir. Dört, günahlardan pişmanlık duymak. Hatalarınızdan pişmanlık duymanız ve tövbe etmeniz Allah'ın sizi affetmek istediğinin bir işaretidir.